Ya şey yaparım dedim.
Dışarıda niye gittin?
Sıkarım dedim, biliyor musun?
Ha bak sağdalar, gördünüz mü?
İleride biraz, bir tık ilerideler abi.
Tamam, çok iyi gördüm ben de ne biçim. Oo. Yavaş. Ama bak sen. Peki sana şimdi ben bir şeyler denemez miyim? Orta arkayı vurdum, baydım la. Ne diyorum var ya. Scott Kadir diyor. Tamam. Geliyoruz kardeşim, bekle. Ha beraber. Yakın.
Nerede baydın kanki adamı?
Arkadakini baydım da. Ben şu arka konteynerlardaydı. Ha burada. Hadi be. Çalarım. Böyle bir şey yok kardeşim. O kill benim. Helal.
Çok vurdum onu ya.
Kanka yakın bir şekilde gidiyor.
Onu baydınız değil mi?
Aynen öyle o. Bunlara çatır. Gelin yakın.
Bir kişi daha var.
Gel Tugay gel. Biz sağdan bir sağlayalım hele şunu.
Dikkat edin kanki de ben bir can basayım.
Tamam bas kanki.
Orada abi hala. Ben oyalıyorum bunu.
Oyala. Ben ona şeyden vuracağım.
İçeride.
Dur kanki dur.
İçeride bekliyor.
Arkalayacağım. Tugay geldim.
Nerede bu?
Allah belanı versin. Dur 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 gösterme gösterme.
Köşede.
Yapma.
Tam köşede.
Ya biz niye böyle yapma kanki yap.
Yalnız lan burada.
Baygınız kanki ben
Oğlum buradalarmış adamlar.
Watch out!
dedik ya.
Geliyorum geliyorum ben de geliyorum. Yok arka en arkaya
Sen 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 şuraya in kanka.
Marked a location.
Aa duvar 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 duvar. Gel yanıma gel.
Sağ, sağ tepe tepe. Şeye çıkmış. Tırmanmış.
Yok duvar geliyor, duvar geliyor adam.
gel.
Alsana. Bak içeri gelin, içeri duvar geliyor, duvar duvar.
Duvar dediğin pardon.
Aa geldi geldi.
Abi duvar gözünü seveyim.
Aa, duvardaymış bu.
Abi bak ben sana yarım saattir duvar diyorum.
Aa Baro solda geldi abi.
Hangi bayılma.
Allah belanı versin.
Duvardakini bir işaretleyebiliyor musun?
Watch out!
Allah belanı ya.
Watch out!
Abi ikisi de burada ya.
Gördüm.
Watch out!
Birisi buraya kadar gelmiş.
Oha. Kanka sağlıyorlar ha.
Ama arkamızda da birisi var la.
Böyle bir tane adam gelmiş.
Botu boş verin botu. Yani adamlar geldi.
Ha.
Burada da bir kişi gördüm.
otuz tane mermiyle adam mı öldüreceğiz? Bari. Buna bir şeyler alak da.
Hadi ben kaçtım vallahi.
Şurası.
Kanka bunları geçirmeyeceğiz. Bu kadar basit.
Gelin geri alan yemeyin, geri alana gitsenize.
Gelir gelir.
Araba.
Benim.
Hangi sen arabada indirebilirler ha.
Kimse beni indiremez. Ama az kalsın indiriyorlardı. Nasıl taradılar la?
Ha gördüm. Abi motora geçiyorlar.
Hangi yolda mı motor?
E, evin arkasına geç.
Burada bir motor gibi bir şey var.
Abi şuna bak ya. Acayip sıkıyorlar lan. Ama durun. Durun. Ben siz nasıl olsa geleceğiniz.
Dur tepeye bir alalım mı?
Nasıl olsa geleceğiniz değil mi? Bir şey yok.
Adam yaklaşmış lan.
Marked a location.
Şurada ha.
Marked a location.
Şurada ha.
Oo.
Öyle öyle öyle.
Aa, ben alana düştüm ya.
Ne oldu Kadir? Kadir ezildi.
Bekle bekle. Şöyle gel. Şöyle gel.
Siz yapın yapın. Ben burada sizi ben burada şey yapıyorum.
Son anda bir mermi yedim ya. Alana düştüm.
Böyle bir şey yok.
Sola gelmiş şöyle.
Bak bak patlayacak bak.
Geldi ikili.
Biri geldi. O onu önce baydıydım da. Biri ağaçtaydı. Ne yaptı bilmiyorum. Sola doğru dönüyor olabilirler.
Demişler. Tüm burayı.
O nereye geçti la ağaçtan? Aha geçiyor.
Nereye geçiyor?
Sol tarafa geçti bak duvarda. Abi bunlar bu taraf ikimize de mezar olacak ha.
Araba bulmazsak biz burada kalacağız.
Araba var bizim de. Bunlar alak da öyle gidelim diye düşünüyorum.
Abi arkamıza adam indi la.
Onlardan.
Arkaya geldi adam.
Hadi.
Önümüze adam indi.
Hadi gidelim kanki.
Şurada.
Ama bunu öldürmeden gidersen benim adım da Emre Yıldırım olmasın yani. O kadar bizi bu.
Araba geliyor.
Arabaya bindi. Alana düşürdü bak.
Ha.
Dedi ama.
Basıyorum.
Peşim de gelmedi. Ya ben biliyorum.
Ha o şerefsizin çocuğun abi görüyor musun ya? Neyse alın kanka alın. Sıkıntı yok.
Demedim ya la.
Lan hala geberecek.
Yine başladı.
Adam adam ateş ediyor, ateş ediyor.
Dur bekle bekle.
Hala adam var lan.
Öldü.
Oğlum bastı.
O da öldü. İkisi de öldü herhalde.
Abi.
Sol taraf dolu.
Burada kit mit bir şey yok mu ya?
Bana da lazım ki.
Alt. Bırakıyorum buraya bir tane.
Buldum buldum ben.
Ben de son kitim vardı bastım.
Ben bir tane buldum.
Location.
Son dolu herhalde.
Ben alıyorum.
Ulan drop düşüyor ha. Şeydeler ya, şu free'deler kanka.
O.
Şeymiş lan, sandıkmış. Kanka şuraya bizim kafa atmamız lazım biliyor musun şuraya?
Marked a location.
Hadi atalım, hadi atalım. Gel gel gel.
Oraya gitseydik keşke. Oraya gidelim.
Gelin hadi gidelim gidelim gidelim.
Oraya gidersek bir şeyler koparırız. Alan çünkü o tarafa verecek. Drop alalım mı? Ha motor.
Motor. Motor geldi.
Gelmedi.
Orayı aldılar ha. Koş koş koş.
Oraya motor geldi.
Orayı aldılar. Orayı aldılar.
Alamadı. Abi headshot'ı var. Gel. Gel gel gel. Abi bak orayı alacağız işte, gel.
Gelin gelin.
Baygın yaptık.
Bir abi ağacın arkasında bir. Ağacın arkasında.
Tam sıkın işte, sıkın gel.
Aa bak orada. Lan arabayı nasıl koydum?
Ağaç dediğin nere Celal? Ağaç dediğin nere Celal?
Abi solda gördüm ya.
Baygın. Baygın ne oldu? Adam geldi.
Bekle. Bekle. Bekle bekle. Bekle bekle.
Abi şeyde şeyde. Bak tuvalet var ya, şuraya göstermeyin.
Watch out!
Hadi lan.
Adam görüyor, adam görüyor.
Abi o tuvalettekine var ya çok vurdum ha.
Ben de vurdum abi ona.
Nasıl düşmedi peki o zaman? Bura bir arada alan dışı. Ne yapacağız? Dur lan.
Watch out!
Bak.
Hızlı olun diye bundan diyorum işte kankilerle.
Kişi.
Yani illa yani son alana son saniye tarattıracaksınız yani. Adamlar yeri almıyor. Fatih bekle. Kit olan varsa bana versin ya. Var mı?
Bir tane var abi, son bir. Ah.
Hı.
Tam sağımızda.
Sisledi.
Geri çekilecek.
Hala alan
O geliyor.
Böyle benim köşesinden bakıyor.
Hangi evi? Çok yedi. Çok yedi lan.
Hayır.
O bomba.
Bas bas. Bana gidelim gelin.
Nereye bas? Hayır hayır, alana git bas.
Bana gidelim.
Alana alana alana. Fırsat bu fırsat abi.
Burada dur. Helal. Şimdi gelin bana.
Son bir mi?
Son bir la. O da şu sağa geçti ya. Gördüm. Alana verecek kendini biliyor musun?
Gezelim arabayla.
Ee, bekle. Fena sıkıyor ya.
Beni harcadılar orada.
Neyse sağlık olsun. beş, yedi, on bir kill.
Yukarı ne kadar